Hi guys, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün akşam vlogu videosu çekiyorum. Bugün çok işlerim var. İlk önce duşa gireceğim. Ondan sonra dizi falan seyrederim herhalde. Ödev yaparım. Bu şekilde bir sürü işim var. Toparladım, planladım. Ve dedim bunu neden videoya dökmüyorum. O yüzden videoya dökeyim dedim ve geldim. Şimdi ne yapacağım önce? Bir duşa girip çıkacağım. Şöyle saçlarım acayip kirlendi. Bir güzelce girip çıkayım. Ondan sonra videoma devam edeyim. Evet, şimdi duştan çıktım. Hafif saçlarım kurusun. O sırada da bugün deneme çözmüştüm. Onu kontrol edeceğim. Şöyle açalım sayfamızı. İlk sayfadaydık. Oh. Aynen bu şekilde şu soruda kalmışız. Şimdi ben hızlandırılmış çekimi alacağım. Tabii siz de yavaş çekimde izleyeceksiniz. Bu arada size bir soru daha soracağım. DGS çalışan arkadaşlarım nasıl çalışıyor? Bunu yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bize de bir fikir olmuş olur. Ben de nasıl çalışacağıma vesaire ona göre karar vermiş olurum. Ben sadece deneme üzerinden gidiyorum bu arada. Ama netlerim bu şekilde artar mı bilmiyorum. <laughs> O yüzden bana bilgi, fikir verirseniz çok sevinirim. Şimdi kontrol edelim. Evet, denememi kontrol ettim. Fena değil ama daha da iyi olabilir. Ben mesela şu şekilde sözel kısmında atıyorum. 39 doğru çıkarıyorum. Ama bir o kadar yanlış çıkarıyorum. Mesela 11 yanlış çıkarıyorum. İşte bu yanlışım olmasa 39 net bence gayet ideal yani. Ama daha da artabilir dediğim gibi. Sonra bugünün tarihini açacağım bu deneme kağıdıma. Ben bu arada netlerim yükseliyor mu azalıyor mu diye de kontrol ediyorum her gün. O yüzden not alıyorum. Düzenli olarak her gün çözüyorum dediğim gibi.
Umarım DGS'de bir şeyler yapmayı başarırım. Umarım 1-4 yıllık okul öncesi öğretmenliğini kazanırım. Hep beraber izleyip göreceğiz. Seneye Temmuz ayında. 2026'da. Daha çok var. Ama göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. O yüzden çalışın. Evet. Şimdi buraları toplayacağım ve kendime yiyecek bir şeyler hazırlayacağım. Evet, şimdi kendime yiyecek bir şeyler hazırlayacağım. Böyle yulaflı bir şeyler hazırlamak istiyorum. Bakalım ne hazırlayacağım. İlk önce elmamızı ortadan ikiye kesiyoruz. Kesemedim, kestim. Sonra şu şekilde bölüyoruz. Bu şekilde bölüyoruz güzelce. Evet, şimdi kasemin içine koydum elmalarımı ve üzerlerine yoğurt ilave edeceğim. Olmazsa olmazımız. Şöyle. Burada ellerim temiz. Yıkadım ellerimi. Ben onlara çok dikkat ederim. Bu şekilde bol bol yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Evet, bol bol yoğurdumu ilave ettim. Ve üzerine yulaf ilave edeceğim. Hem de sağlıklı bir besin yapıyorum kendime. Sonra böyle bir sıra daha elmalarımı koyuyorum. Ve şu yanlarına da yulaf ilave ediyoruz. Öyle. Biraz döküldü ama olsun, şimdi toparlayacağız buraları. Evet, yemeğim hazır. Şimdi saçlarımın biraz daha kurumasını bekleyeceğim. Kurumasını beklerken de bu yemeğimi yiyeceğim. Ayrıca de dizi seyredeceğim.
Şimdi yerime geçtim. Ondan sonra kuruldum ve dizimi ayarladım. Dizi izlemeyeceğim aslında. Bir tane yarışma programı. Belki biliyorsunuzdur. Big Brother Türkiye zamanında çok popülerdi. Sonradan erken final yaptı. Devam etmedi. Şu anda onun bağımlısıyım bu aralar. Onu izleyeceğim. O sırada da dediğim gibi yaptığım yemeğimi yiyeceğim. Evet, dizi izlerken saçımı şöyle iki yandan örmeye karar verdim. Ve banyoda buldum kendime. Şimdi bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir tane saç kremi fıs fıs, iki tane toka, bir tane de tarak. Önce saç kremini sıkıyoruz. Evet. Şimdi güzelce tarıyoruz. Evet, şimdi şöyle bir tutam böyle önden ayırıyoruz. Bu arada genelde hiç öremem. Yarım kalır ama bakalım şimdi nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Şöyle üçe ayıracağım. Ki ama sandığımdan çok zor olacak. Ay düştü, kaydı telefon. Biraz kaza geçirdim.
Evet, son hali bu şekilde oldu. Ama hiç güzel olmadı, beceremedim. Ben saç örmeyi beceremiyorum. Neyse. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Bu harikulade saçlarımla. Gidip diş fırçamı almam lazım tabii ki. Evet, diş fırçamı almaya giderken bu kalan elmamın yarısını gördüm. Bunu yiyeceğim. Canım bunu yemek istedi. Sonra dişlerimi fırçalayacağım. Ve bunu yerken de ben genelde akşamları boş vakitlerimde bilgisayardan kombin bakmayı çok seviyorum. O yüzden internetten kombinlere bakacağım. Bakıyorum bakıyorum ama hiçbirini de almıyorum. Çünkü gidip denemeyi daha, daha çok beğeniyorum. Gidip bakalım. Evet, şu anda bu şekilde tulum modellerine bakıyorum. Bu arada ben bu aralar böyle tulum tarzı şeyleri çok fazla beğeniyorum. Şöyle aşağı kaydıralım. Aşağılarda birkaç tane favorilediklerim var. Ama mesela normal kıyafetlerden tulumlar daha pahalı. Neden bilmiyorum. Ya da benim beğendiklerim, benim baktıklarım pahalı. Bu şekilde. Benim favorilediklerim neredeydi? Burada bir tane bebek tulumu favoriledim. Çok şirin. Mesela bu tarz tulumları çok beğeniyorum. Mesela burada var bir tane. Bu şekilde gidiyor. Ay, kapandı. Ben biraz daha bakmaya devam edeyim. O sırada yine elmamı yemeye de devam edeyim. Sonra belki bir içerik gibi bir şey yaparım kendime. Evet, son elmamı da yiyorum.
Ve kendime rezene çayı yaptım. Bunun kokusu çok güzel. Bugün ikincisini içiyorum. Ama acayip güzel geldi burnuma. O kadar güzel ki kokusu. İnsanın içini rahatlatıyor. İçmeden de içimi rahatlatıyor. Evet, şimdi yavaştan videomuzun sonuna geleceğiz. O yüzden dişlerimi fırçalayacağım. Çünkü ben de yatacağım artık. Geç oldu saat. En azından benim için geç oldu. Şimdi şu şekilde dişlerimizi fırçalayacağız. Bu arada kulağımın şu arka kısmında sivilce çıkmaya başlamış. O kadar acıyor ki anlatamam size. Çok nefret edici bir şey. Sinir bozucu bir şey. Bu şekilde sürdük. Çok değişik bir diş macunu bu arada. Parodontax. Evet. Bu aralar günde 2 kere dişlerimi fırçalıyorum ve sonuç. Çünkü ben beyaz dişi çok seviyorum. O yüzden beni rahatlatıyor. O yüzden her gün fırçalıyorum. Şimdi güzelce bir yüzüm kurumasını bekleyeceğim. Bu arada diş fırçanı neden poşetin içine koyuyorsun diyenler için de söyleyeyim. Ben yurda gidip gelirken makyaj çantamın içine koyuyorum. O şekilde götürüyorum yanımda. O yüzden koyuyorum. Çünkü orada diş fırçam yok. Burada bir tane diş fırçam var.
Neyse. Aslında orada var. Aldım. Ama çok sert oradakisi. O yüzden bunu götürüyorum. Bir daha almaya üşendim. Şimdi sabah güneş kremi sürmemiştim yüzüme. Bu da olmazsa olmazım tabii ki her gün sürmem lazım. O yüzden yüzüme güneş kremi sürüyorum. Yatmadan önce. Güneş kremi falan mıdır bilmem. Yüzümü çok iyi yaptı bir tane şey. Normalde benim buralarımda böyle deliklenmeler oluşmuştu. Allık gibi ruj sürdüğüm için. Artık onu da kestim. Çok az, aşırı sürmüyorum. Her tarafıma da güneş kremi bulaştı. Neyse, yumuşacık oldu en azından. Güzelce de yaydıralım. Tertemiz olalım. Şimdi ben bu saçı çok sevmedim. Ve bunu çözeceğim. Şimdi kıvır kıvır olacak biliyorum. Evet. Aşırı derecede kıvır kıvır olmadı ama. Yatarken de büyük ihtimal rahatsız olacağım için çıkarıyorum. Evet. Güzel. Ön tarafları dalgalı oldu. Çok güzel oldu ama. Evet arkadaşlar, akşam 6.30'da başladığım videoma, akşam vlogu videoma gece 12.30'da nokta koyuyorum. Size güzel bir video çekmeye çalıştım. Ve benim artık çok uykum geldi. Gece diyorum çünkü benim için geç bir saat. Normalde 1'e 2'ye kadar sabahlayan insanlar oluyor. Nasıl sabahladıklarına hayret ediyorum. Çünkü ben hayatta o güne kadar kalamıyorum. Ben sanırım gece insan değilim çok. Sabah gündüz insanıyım. Bilmiyorum. Neyse. Çok konuştum. O zaman videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı, yorumlar kısmına ne tarz videolar istiyorsanız yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bu arada bu son bir şey daha söyleyeyim. Bu video bir önceki hafta gelecekti ama bir takım hastalıklarımdan dolayı, kusma, ishal gibi hastalıklarımdan dolayı bu haftaya sarktı. O yüzden kusuruma bakmayın. O hafta birazcık videosuz kaldı gibi oldu. Yapacak bir şey yok. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.